Hanımlar beyler, sevgili YouTube. Sina çölüne geldik. Geldiğimiz gibi de bombaya bastık. Gerçi gireli biraz oldu ama bir baktım şöyle bir.
We are losing objective Charlie.
Evet, bir yerden tank avlayabilecek miyiz? Tank avlamamız şart. Tamam. Lan gördü beni.
Lost objective Charlie.
Aa. <laughs> Ölüm üst kata çıktı resmen. Tamam, C bölgesini verdik. Sorun değil, bir şeye geçti yanımdan. Hızlı hızlı bir bastırın şuraya doğru. Bastırın bastırın. Zırhlıyı herhalde havaya uçurdular. Şu kum fırtınası olmasa daha iyi olacak da. At mısın nesin ya? Yatımız eksik. Tamam. Şurada bir arkadaş vardı. Takasa girdik. Bir onlardan bir bizden. Tamam, al şu C'yi. Süper.
We have taken objective Charlie.
Sanki bir zırhlı araç falan geçiyor. Yok. Uçak düşmüş buraya. Nereden sıkıyorsun ya? Peki beni çukurdan nasıl gördün? Tamam, olduğunuz evler belli zaten. Ee, binayı neyden yaptınız abi siz? Yıkılmayan bina yapmışlar. Bu neymiş lan?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Adam beni uçakla vurdu. Peki seninle bir intikam şeyimiz yok mu?
Yok. Denk getiremedik. Ben biraz saracağım buna ya. Eğer bu arkadaş ölmezse. Kaldığı yerde kalırsa yani. Neredesin? Yok. Yine ıskaladık. Ulan be. Şunu var ya top atarla düşürsem yalnız. Ne efsane olur. Ya bu da öyle bir şey ki.
We are losing objective Charlie.
Ben taktım sana. Gelir mi? Gelmedi. Yok, zormuş. Oğlum kaç kere diyorum şuralara tuzak muzak kurmayın. Efendi gibi oynayın şunu. Bakalım kimse var mı? Kimse yok. Mermi bitmezse belki bir ihtimal. Ee, çık yani.
Bomba gidiyor.
Senin ne işin vardı lan orada?
We are losing objective Charlie.
Bizim adammış. Paşam yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla sıktık işte. Burada adam olabilir mi? Tamam. Nereye attınız lan onu? Sen orada bir yerde yatıyorsun. Lan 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 lan. Sen burada bir yerdesin ya. Bu arada iyi oynuyorsun ha. Bakma yani. Beni öyle direkt görmen. Şurada ileride bir adam var. Buradaydı.
Burada da mı var adam? Yani oradan maşallah. Biraz daha atın bomba. Tamam, C bölgesi iyiydi şu an.
Bomba atıyorum, çabuk olun.
Kanka bir çekilseydin de neyse.
We are losing objective Charlie.
Uçakla bombaladı. Ben taktım bu C bölgesine biraz ya. Birazcık. Tamam, fazla sıkmayın. Ben varım. Ben varım. Ben varım.
Dikkat, bomba atıyorum.
Hı. Burayı bir kapata, kapatayım mı? Burayı bir yıkayayım mı? Biz burada biraz fazla... Güzel.
Bomba atıyorum, çabuk olun. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
Arkadaşımız burada bir yerde mi?
We are losing objective Charlie.
Burada olma ihtimalin zaten alt katı hiçbir şekilde yıkamıyoruz yani. Böyle adamın tepesinden inerim aşağıya. Ölmeden bir adam daha. Ne yapayım, yatayım mı bir yere? Yani. Nereden yapabilirim onu ya? Nereden ses geliyor?
Ya ölmeden bir görev daha. Tamam. E ne oldu lan? Ölmeden üç dedin. Yaptık. Bir para mara bir şey verseydim bari ya. O da yok. Tamam, burası bizde. Havanımız da var. Şu binaya çok sıkan oluyor da. Büyük bir ihtimal şuradan geliyorlardı. Arkamdan sanki biri geliyor ama şu an şey yok. Oo, bana bakma. Bana niye bakıyorsun? Buradaydın. <laughs> İkimiz de aynı anda öldük. Ha, sorun değil. Oo, bu kötü olmuş ya. Birazcık kötü. Ya havaya tam olarak bakamıyorum ki zaten sana tam sıkacağım. Ya sana sıkıncaya kadar gittim bile değil mi? Oğlum sen top mu atıyorsun? Ne atıyorsun lan sen? Bomba desem bomba değil. D bölgesi. D'yi geç. D'yi geç, biz elimizdekini de veriyoruz yani.
We have an armored train en route.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Hemen şuraya bir yatabilirsen süper. Nasıl ya? Ben birazcık sana takmış olabilir miyim?
Yukarıdan.
Our armored train has arrived.
Yan yanasınız, yan yana.
We have taken objective Duff.
Öldürme asist. E bu sefer de D'yi aldık. Buraya verdik. Yani bir anlamı kalmadı ki. Yani daha iyi geç, daha kötü oldu. Geçtim artık. Kanka biraz öldüğün gibi oldu diyecektim de ölmemişsin, iyi. Kim kime sıkıyor? Nereden sıkıyor? Zırhlı falan mı var burada?
We have lost objective Duff.
Zırhlı da yok. Adamların zırhlı mı var diyeceğim, o da yok. Yok yani çok fazla denedik, olmadı. Uçağı saldım zaten. Çok güzel vurdum aslında. Adamın olduğu binayı çok güzel vurdum. Adamın olduğu binayı vurdum da adamı vuramadım ki. Bu tren kullanan arkadaş herhalde olayı bilmiyor. Yani güzel kardeşim, orada duracaksın. Önce bir D bölgesini alacağız. D'yi aldıktan sonra da C'ye gideceğiz.
We have taken objective Edward.
Burada başka arkadaş var mı? Yok. Tamam. Bizdensin. Deneyelim şansımızı. Nereden sıktın bana? Tamam, o evin çatısındasın. Geleceğiz şimdi. Oh shit. Oğlum sen beni nasıl gördün ya? Beni mi bekliyordun ilk indiğimden beri? O binayı yıkacağım ben. Sen orada dur, ol ya da olma.
Ah, inat ettim, inat. İnat ettim ya. Şu adamı bir oyalasanıza.
Dikkat! Bomba atıyorum! Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin. Bomba gönderiyorum.
Böyle bombayla gidersin işte. Ne oldu? Şarapnele mi gittik? Neye gittik? Oğlum bu atlı süvariler de var ya. Dengesiz mi ne ya? Adamı havada vurdu lan. Hı.
Bomba geliyor.
Ben sana niyetlendim de arkadaşını vurdum. Neredesin? Hay atınıza.
Bomba atıyorum. Başınıza dikkat eyleyin.
Oğlum bak sana var ya havanla direkt sıkarım at. Direkt havan yani. Başka bir şeyle falan gelmem sana. Burada bir C bölgesi var alınması, alınmayı bekleyen. Bana sıkıyorsun. İkidir bana sıkıyorsun ama nereden sıkıyorsun bana?
Bomba atıyorum, çabuk olun. Bomba atıyorum, çabuk olun.
We have taken objective Apples.
Oğlum adam yanından geçiyor. Buraya bir çık. Göremiyorum ki bir şey. Arkadan. Mermiyi gördüm de biraz geç oldu. Yok adamlar bize şu D bölgesini bir türlü yedirmedi. Şey pardon C'yi. Ah.
Hı, bu sefer de beni geriye attı. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
We have lost objective Apples.
Denedim ama burada yok. C'ye, C'ye gençler, C'ye. Boş verin şimdi sağa solu. Ben de diyorum burada bir adam mı gördüm? Yine mi aynı adam? Ne kullanıyorsun lan sen? Bende de Peacekeeper varmış. Arkadaş birazcık öldü.
We are losing objective Duff.
Yapma be. Bak bana sıktın yine. Yine bana sıktın. Valla atlı matlı demeyeceğim. Diyorum ya. Havaya bakmaktan yere bakamıyoruz ki. Adamlar C bölgesinde şey yapıyor. Sen beni, ben seni. En azından ikimiz de gittik. C'yi vermeyin. Bir şey söyleyeyim mi? Bak ayakta kalma süren iki saniyeyi geçmiyor. Bak direkt doğuyorsun tek atıyorlar. Doğuyorsun tek atıyorlar. Bak bizim elemanı yine yuvarladılar aşağı.
We are losing objective Duff.
Yani harbiden ayakta kalma sürem geçmiyor yani. Nasıl ya?
Ben sana taktım kanka. Bir daha.
We have taken objective Apples.
İkimiz yine gittik. Yine fark eden bir şey olmadı ki. Bir sen bir ben.
We have taken objective George.
Nişancılar, nişancılar. Her yer nişancı. Olur böyle şeyler. Zaten oyunda bitti sayılır. Ne güzel sıkmıştım ya. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.